Vejeteryan diyorum, cevabın gırr. Gel konuşalım diyorum, cevabın gırr. Ha, rezalet, boka bastık. Ay inanmıyorum. Hayır sağ ol, ben yaşamayı seçiyorum. Ben bir dahiyim. Yani kaç
Moi où es-tu caché? Ça doit faire au moins mille fois que j'ai compté mes doigts.
Salam alaikum.
Aleyküm selam. Selam aleyküm. Ve aleyküm selam.
Ben alemde gördüm, eşte gördüm, dosta gördüm. Yüzüme gülüp arkamdan konuşanları da gördüm. Zirvedeyken yanımda olanları, düştüğümde arkasına bakmadan kaçarken de gördüm. Her şeyin bir zamanı var, acelesi
Moi où es-tu caché? Ça doit faire au moins mille fois que j'ai.
Sınavlar kolay mı? Çok kolay oğlum, sınavlara bile girmiyorsun. Cidden mi? Cidden sınavlar sana giriyor.
4 ay olmuş. Yayıncılar iyi kazanıyor. Yok be oğlum. 20K bot iyiymiş, nereden aldım? Bilmem, köpekliğini yaptığın adama sor. Belki iftira atıp kendi kullanıyordur, o biliyordur.
We gon' be all, we gon' be all. Mix a little bit of cash with a little bit of this, with a little bit of that.
Alo Erdem.
Efendim abi.
Abi karakter çıktı yine, bana bir ceza daha verir misin?
Abi bir şey söyleyeceğim. Karakter çıktığında beni arıyorsun. Karaktersizim diye mi?
Dolmuşta bir şarkı duymuştuk İngilizce böyle "Are you need you" falan diyor. O şarkının adı neydi ya?
Allah kimseye taşıyamayacağı yükü vermezmiş. Galiba sen de bu yüzden beyinsizsin.
TikTok bir dakikalığına kapatılsaydı ne olurdu? TikTok bir dakikalığına kapatılmış olurdu.
Bu video bir gün hayatınızı kurtarabilir. Eğer sınıftayken hocanız size bir soru soracaksa ve o sorunun cevabını bilmiyorsanız, rezil olmak istemiyorsanız, hocanızla göz temasındayken hafif bir gülümsemeyle yanınızdaki arkadaşınıza bakın. Eğer bunu yaparsanız hocanız size soruyu değil, yanınızdaki arkadaşınıza soracak.
Öğrenciler nasıl harcandı biliyor musunuz? En iyi problem çözeni doktor yaptılar. İçinde insan sevgisi var mı diye bakmadılar. En iyi ezber yapanı da hukukçu yaptılar. Kalbinde adalet duygusu var mı diye bakmadılar. En iyi matematik bileni mühendis yaptılar. Hak yemekten korkar mı diye bakmadılar. Merhametli birçok öğrenci harcadılar. Onlar sırf problem çözemedikleri için doktor, mühendis, avukat yapmadılar. İşte bu yüzden paran kadar sağlık, adamına göre adalet, çöken binalar hep bu yüzden.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar.
Hanımefendi, alkollü araç mı kullanıyorsunuz?
Yo, benzinli bu.
Mıgo, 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 hayat mı farklı bizim bu gençler bugün.
Oh no, oh no, oh no, no.
Now, look at you, now look at me. Look at you, now look at me. Look at you, now look at me. How you like that now?
Kuke moya,
Al bakayım bir tane. İster zengin ol ister fukara, her yemekten sonra yak bir sigara.
I got guns in my head and they won't go. Spirits in my head and they won't go. I got guns in my head and they won't go. Spirits in my head and they won't go. I got guns in my head and they won't.
I hit the block, motherfuckers lie. When I shine, they're like.
Motherfuckers lie. When I shine, they're lying.
Russian Pavilion.
Brazilian Pavilion.
Chinese Pavilion.
Italian Pavilion. The German Pavilion.
French Pavilion. Spanish Pavilion.
Anan var mı anan?
Watch and learn.
Fark atanlarız ve geride kaldınız, bu ortam sevmiyor boş yapanları.
Selena, Selena,
Selena, Selena, Selena.
Meşhur değiliz ama adımızı illa bir yerden duymuşsunuzdur. Efsaneyiz oğlum biz. Sizin gibi teneke değiliz.
Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var.
Touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it, touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop. Yeah. Touch it, bring it, pay it.
Salam alaikum. Aleyküm selam. Selam aleyküm. Ve aleyküm selam.
وليدك راني مخنوق منك طالب.
Carlos tiene fuerte bailando y se baila así.
I don't give a.